Kadın, benim adım Dijital Kadın Neslihan. Seninle tanışmak istiyorum ve 55 saniyeni rica ediyorum. 1993 Çaycuma Zonguldak doğumluyum. İki çocuk annesi, bir dijital pazarlama uzmanıyım. Dijital Kadınlar Platformunu da benim gibi kadın girişimciler için kurdum. Kendi girişimini başlatıp kendi hikayesinin kahramanı olmak isteyen, hobilerini, tutkularını, uzmanlık alanlarını dijitale taşımak isteyen kadın girişimcilere yol göstermeye, yol arkadaşlığı yapmaya eğitmen arkadaşlarımla birlikte devam ediyorum. E-ticaret, sosyal medya, dijital pazarlama konularında eğitimler ve seminerler organize ediyoruz. Burada önemli olan sensin ve senin yapmak istediklerin. Ahşap boyayabilirsin, takı tasarlayabilirsin, salça yapabilirsin, butik işletebilirsin. Ya da benim gibi evinin konforunda çalışarak dijitalden para kazanmak da isteyebilirsin. Eğitimlere katılabilmek için basit bir internet bağlantının, telefon ya da tabletinin olması yeterli. Yer ve zamanında hiç önemi yok. Şimdi sana soruyorum. Ne dersin? Birlikte dijitalleşelim mi?